Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bilsem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda altılı matris soruları çözeceğiz. Başlıyorum. Sevgili arkadaşlarım, bildiğiniz gibi bilsem sınavlarında matris sorularına çok yer veriliyor. Bu şekilde altı kareden oluşan sorularla da karşılaşabiliyoruz. Mantığımız yine aynı. Ne yapacağız? Soru işareti olan yeri bulacağız. Sorularımızı önce yine siz çözeceksiniz. Bu birinci sorumuz olsun. Haydi çözün bakalım. Evet güzel dostlarım, sorumuzun doğru yanıtını veriyorum. Bakın önce şu yıldızlara bakalım. Yıldızlar bakın. Şöyle saat yönünün tersine döndürülmüş. Bakın turuncu buradaymış. Sonra buraya gelmiş. Sonra buraya gelmiş. Birer atlayarak döndürülmüş. Gördünüz mü? Buradan buraya gelmiş, buraya gelmiş turuncu. Bakın pembeye bakalım. Pembe burada. Buraya, sonra buraya gelmiş. Gördünüz mü? Demek ki bu çiçeği de, bu çiçeğin yapraklarını da birer atlatacağız. Turuncu burada. Buraya gelecek. Sonra buraya gelecek. Bakıyoruz. Gördünüz mü? Burada zaten. Demek ki burada hangi, nerede olacak? Şu kırmızının olduğu yerde olacak. Bir olmaz. Evet. Şimdi maviye bakalım. Mavi buradaymış. Buraya gelecek. Bakıyoruz. dört de olmaz. Evet. Şimdi kırmızıya bakalım. Evet. Kırmızı burada. Burada. İkisinde de burada. Evet. O zaman siyaha bakalım. Siyah burada. Nereye gelecek? Şu tepeye gelecek. Cevabımız iki olacak. Devam ediyoruz. İkinci sorumuzdayız. Bu defa soru işaretimiz burada. Evet. Önce siz yapacaksınız yine. Hadi yapın bakalım. Evet, sorumuz basit bir soru. Yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Cevabımız iki olacak. Şimdi burada bakın şu şekil var, değil mi? üç, dört. Bakın şöyle bir şekil var. Buna ne eklenmiş? Noktalar eklenmiş. Burası beş tane olmuş. Sonra buna yine noktalar eklenmiş. Burası böyle altı tane nokta olmuş gördüğünüz gibi. Değil mi? Bu şekilde devam ediyor. Burada da bakın böyle bir şekil var. Bu şekle burada altı tane nokta eklenmiş. Bakın üç, dört, beş, altı tane nokta var bu çizgide. Şimdi biz ne yapacağız? Buraya noktalar ekleyeceğiz. Toplam burada yedi tane nokta olacak. Bakın bakıyoruz. Bu şeklin aynısı var burada. Evet. Buraya nokta ekliyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi tane nokta var. Cevap iki olacak.
Üçüncü sorumuz basit bir soru. Geometrik cisimler verilmiş. Soru işaretimiz burada. Hemen yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Basit bir soru gerçekten. Evet, isterseniz cevabı vereyim. Cevabımız ikinci seçenek olacak. Evet, bakıyoruz. Bakın silindir verilmiş. Altında trampet var. Benzerlik var değil mi? Trampet silindire benziyor. Evet, portakal küreye benziyor. Burada da küpe benzeyen bir şekil olması lazım. Bunun için hediye kutusudur diyoruz. Dördüncü sorumuza harfler verilmiş. D, K, V. Altta F var, M var. Soru işareti burada. Önce siz yapın yine. Önce mantığını kavramaya çalışın. Hangisi olmalı? Z var, S var, T var, Y var seçeneklerde. Soruyu yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Cevabımız bir olacak. Yani Z olacak. Evet, mantığı nasıl? Şöyle. D harfinden sonra alfabemizde E harfi gelir. E'den sonra F gelir. Yani bir atlamış F'ye geçmiş. K'den sonra L gelir. L'den sonra M. D'yi atlamış M'ye geçmiş. V'den sonra Y harfi vardır. Y'den sonra da Z. Bunun için bir atlıyoruz. Z'ye geliyoruz. Cevabımız bunun için birdir diyoruz. M harfi var, K harfi var, Y harfi var. Altta İngilizce görmüşsünüzdür. W var, yine K var. Burada soru işareti. Evet, sorumuzun doğru yanıtı bir olmayacak. dört de olmayacak. iki mi olacak, üç mü olacak? Siz de bunun arasında kaldınız. Değil mi? Evet, sorumuzun doğru yanıtı üç olacak. Çünkü burada simetri ilişkisi var. Bakın şöyle bir simetri çizgisi çekiyoruz. Bu çizgiye göre simetrisine bakıyoruz harflerin. M harfinin simetrisi böyle. Bakın dikkat edelim. Burada döndürme yok. K harfinin simetrisi böyle. Renklere de bakıyoruz. Y harfinin simetrisi de bu şekilde olacak. Özellikle şu bakın şekillere dikkat ediyoruz. Şunlara dikkat ediyoruz. Cevabımız üçtür. Evet, altıncı sorumuz. Soru işaretimiz yine burada. Evet, hadi yapın bakalım. İç içe kare ve çemberler var. Renkleri farklı. Mavi, yeşil ve kırmızı renkler kullanılmış. Hangisi olmalı?
Evet, sorumuzun doğru yanıtı ikinci seçenek olacak. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İki türlü yapılabilir aslında bu soru. Bakın burada şu şekilde bu şekil birbirine benziyor. Kırmızı, yeşil, mavi. Bu şekilde bu şekil, yani bu çemberlerle bu kareler birbirine benziyor. Mavi, kırmızı, yeşil. Burada da şunun benzeri olmalı. Yani dışta yeşil, ortada mavi, sonra küçük olarak da kırmızı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Veya şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bu yukarıdaki çemberler yeşil, mavi, kırmızı ya. Bakın kırmızı en dışa çıkmış, diğerleri küçülmüş. Yeşil bir küçülmüş, sonra mavi bir küçülmüş, değil mi? Sonra bakıyoruz. Mavi dışa çıkmış, kırmızı küçülmüş, orta olmuş. Yeşil ne olmuş? Küçülmüş. Demek ki burada yeşil en dışa çıkacak, büyüyecek. Kırmızı, kırmızı nasıl olacak? Kırmızı en küçük olacak. Mavi de orta olacak. Bu şekilde de düşünebilirdiniz. Güzel dostlarım, bu soruyu şöyle de yapabiliriz. Sonradan aklıma geldi. Şimdi bakın en yukarıda bir tane küçük kırmızı var. Bir tane orta kırmızı, bir tane büyük kırmızı var. Sonra bir tane bakın küçük mavi, bir tane orta mavi, bir tane büyük mavi var değil mi? Çember olarak. Sonra bakın bir tane küçük yeşil, bir tane orta yeşil, bir tane de büyük yeşil var. Burada bakın bir tane küçük mavi var, bir tane büyük mavi var, orta mavi yok. Demek ki burada orta mavi olacak. Bunu ediyoruz, bunu ediyoruz. Sonra bakın burada bir tane orta yeşil var. Bir tane küçük yeşil var. Büyük yeşil yok. Evet, ikisinde de büyük yeşil var. Şimdi bakıyoruz kırmızıya. Büyük kırmızı var. Orta kırmızı var. Ama küçük kırmızı yok. Demek ki küçük kırmızı olacak. Bunun için cevabımız ikidir diyebiliriz. Yani sorulara bakarken çok yönlü bakmanızı, çok yönden değerlendirmenizi istiyorum. Yedinci sorumuzda Legolardan sayılar verilmiş. altı, iki, dört. Altta normal sayılar var. yedi, sekiz soru işareti. Evet, soru işareti kaç olacak? beş mi? altı mı? dokuz mu? üç mü? Evet, görebildiniz mi? Görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Sorumuzun doğru yanıtı beş olacak. Yani birinci seçenek olacak.
Nasıl olacak peki? Şöyle arkadaşlar, altı sayısına bakıyoruz. altı sayısında toplam yedi tane Lego var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. ikiye bakıyoruz. Üstte bir tane küçük var bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane var. dört sayısında kaç tane Lego var? bir, iki, üç, dört, beş. Cevabımız birdir diyoruz. Güzel dostlarım, sekizinci sorumuzu size soracağım. Ancak bir önceki Bilsem videomuzda size sorduğum bir soru vardı. Onu yanıtlayacağım. Size sorduğum soru şekil dizileriyle ilgiliydi. Puzzle'lardan oluşan daireler vardı. Soru işareti olan yere bulacaktık. Soruyu ilk defa gören arkadaşlarımız vardır. Onlar için biraz süre tanıyacağım. Sonra sorumuzun doğru yanıtını vereceğim. Evet, sorumuzun doğru yanıtı birinci seçenek olacaktı. Hemen açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar önce şu ortadaki siyahla sarı dairelere bakalım. Bakın bir, bir siyah bir sarı, bir siyah bir sarı. Burada ortada ne olacak? Siyah olacak. Onun için ikinci seçeneğimizi eliyoruz. Bir diğer husus. Bakın güzel dostlarım ne olmuş? Şu puzzle'lar her defasında bir atlayarak döndürülmüş. Bakın kırmızı buradaymış, buraya gelmiş, buraya gelmiş, sonra buraya gelmiş. Şimdi nereye gelecek? Bu yeşilin olduğu yere, yani şu şekilde olacak. Diğerleri de aynı şekilde. Mavi burada olacak. Diğer açık mavi burada olacak. Pembe burada, yeşil burada, sarı burada olacak. Yani şu ikinciye benzeyecek. Ama ortası da siyah olacak. Bunun yanında şu da çok önemli. Bazı arkadaşlarımız üç de demişler. üç değil arkadaşlar. Çünkü bakın şu yukarıdaki şekiller de çok önemli. Bu şekilde olacak. Yani yukarıdakiler gibi olacak. Burada simetrisi var. Onun için bu olmayacak. üç de olmayacak. dört de olmayacak. Sorumuzun doğru yanıtı bir olacaktı. Doğru yapan arkadaşlarımızı kutluyorum. Şimdi son sorumuza geçebiliriz. Ve ekranda son sorumuz, sekizinci sorumuz. Bu soruyu siz yanıtlayacaksınız. Soru işareti burada. Soru işareti olan yere hangisi gelmeli? Bunu bulacaksınız. Cevabı aşağıya yorumlar bölümüne yazacaksınız. Yorumlar bölümüne güzel ifadelerinizi bekliyorum. Bunun yanında Ayaz Hocanıza tavsiyeleriniz varsa bunları da mutlaka yazmanızı istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize esenlikler diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kalınız sağlıcakla.